Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde Liverpool'u yendiği maçta Victor Osimhen sakatlanarak oyundan çıkmıştı. Yıldız oyuncu bugünkü antrenmanda yer almazken, teknik direktör Okan Buruk, Osimhen'in son durumu hakkında konuştu. Bir dizinin galasına katılan Okan Buruk, galanın ardından açıklamalarda bulundu. Buruk, bir Türk takımının Avrupa'da çok önemli bir Premier Lig takımını yenmesinin mutluluğunu yaşıyoruz. Sadece Galatasaraylıları değil bütün ülkemizi sevindirdiğimiz için mutluyuz. Çok büyük bir gurur yaşıyoruz. Şampiyonlar Ligi çok zor bir organizasyon. Her takımın bir sonraki tura geçebilmek için her şeyi yapacak dedi. Osimhen'in Beşiktaş derbisine yetişme ihtimali hakkında sorulan soruya cevap veren Buruk, Osimhen'in önemli bir sıkıntısı yok. Bugün dinlendirdik, yarın bizimle antrenmanda olacak. Uzun bir aradan sonra maç oynadı. Yorgunlukla beraber kramplar girdi.